Kırdım ben. Beni gördü.
Gel A'ya. Beyler. Adamların arkasında
Ağlar ağlar.
Selamun aleyküm.
beş kişi, beş de şey yaptı. Boostladı kendine. Gitti ya.
Gitti ki kanka.
<laughs>
Ben böyle yapabileceğim bak kanka.
Nasıl?
Bu da benim şey sporum bak.
Salak ya.
Aha!
Sen, sen bana mı yaptın?
Ya.
Abo. Sen bana mı yaptın?
Al bakayım şunu.
Amına koyduğum atıldın lan. Zaten o zaten on vuruyorsun amına koyayım.
Bugün yirmi vurdum lan, bugün yirmi.
Diyor.
Niye aldın orospu çocuğu? Çarı niye aldın madem?
Use your fucking quick orospu çocuğu.
Ya ne kadar eziyim ya. Hadi oğlum onu da Ferit. Canı azdı Ferit, kırk vurdum ona.
Helal olsun. Aldım var, aldım var. Geldim geri aya.
Jet neredeydi? Jet de mi içerideydi?
Ben Jet'i görmemiştim.
Deş attı adam. Adam bir yerde deş attı burada herhalde Ferit. Çok iyisin. otuz yedi tut kanka. Helal. Helal, helal sana, helal lan sana.
Yok canım yok yiyeceğim.
Kur kur sen, kur sen, kur sen, kur, sen.
kur Baba, kur baba, kur baba.
buraya duvar Buraya duvar kursana, buraya üstüne duvar kursana.
Kaç kaç kere kurayım amına duvar.
Ananı sikerim!
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, verdim canım sana.
Bir düşman kaldı.
Kem
Şimdi oyun başlıyor asıl.
Hemen o oku gösterme, hayır sakın göster. Ya.
Bu arkaya şeyi düşüyor bu. Durun. Gel burada ağzına vereyim.
Sağ tıkla vur, sağ tıkla vur, sağ tıkla vur, Sağ tıkla.
Kes. Selamun aleyküm.
Hello motherfucker.
Ananı sikeyim kaç. Kemal kaç.
Gel bıçak. Kuzey senin oradalar sağdan, heyecan yapmadan. Ses kasmaya bak, ses kasmaya bak. Ses çıkarmayın, adam ses kassın. Geliyor, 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 ses kassın. Adam ses çıkarmayın. Gördün? İki orada, iki orada, iki orada. Kör oldu, kör oldu, onu vurdular. Kör oldu, öbürü vuracak, öbürü vuracak. Sen vur.
Daha da kalmadı.
Stres yaptım ya. Bu adam mıymış lan o? Benim operasyonumu alır mısınız oradan arkadaşlar? Bu operasyon benlik değil tam. Ne lan?
Geldik hemen solunda hemen.
Kes.
Sola ışınlandı, ışınlandı. Lan,
sağlıyorum.
Lan kafasına saplamışsın ya sen okuyu.
Oku vurdum kafasına, gördün mü? Geziyor oklar.
Gel gel. Şuraya e, silahını gelip G atarsan yeni silah veriyor bak, gel kardeşim. at.
Gel Al.
At at at.
Siktir git lan.
Aa
Bak lan burada yeni silah, yeni silah. Salak. Aşağı attın orospu çocuğu, silah aşağı attın.
Ya bunu oynama.
Sen çok akıllısın abi ya.
Ayakta kalan son.
Benim space tuşum çalışmıyor. Vallahi space tuşum çalışmıyor. Ben buradan, ben buradan kolluyorum sizi kardeşler, ben buradan.
Teleporttan.
Ne buldum namını oğlum, ne o ne amına koyayım, o kadar vuramıyor.
Vur onu. Sen çok kötü. Oğlum bu ne amına koyayım? Oğlum ne oldu orada?
Allah'ım inanılır gibi değil ya. Aha! Second chance, second chance, second chance.
Vuruyorum, vuruyorum.
Ya. Oğlum ya. Aynen öyle. Ali yarrak yemiş. Abi seni çok seviyorum, bana monitör alır mısın demiş. Almam.
Selamun aleyküm.
Oh, nice accent bro.
Alamadı ki sniper'ı.
Are you Englando? İngiliz bro.
Ya bir daha. Za.
Yengeç gibi yürüyor. Ben de öyle bekle gideceğim. Koydun mu cross?
Koydum. Ki bitiyor amına koyayım.
Hüseyin.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Oh,
Böyle.